Yani buradan bir şekilde öyle ya da böyle tur alıp gitmesi lazım Fenerbahçe'nin. O ikinci yarıdaki süreyi uzatırsa da bence mümkün. Hani bir sonraki tura da inşallah diyelim. Hadi. Transferleri yetiştirme işi. Yani bu kadro bozuk. Bak bu kadro şişik. Maçtan bağımsız söylüyorum. Bu kadronun ağırlık merkezi sıkıntı. Bir tarafı çok böyle ağır, diğer tarafı hafif. Fenerbahçe'nin hala orta sahası yok. Futbol aklı yok. Hızlı oyuncusu yok. Semedo güzel başladı. Onu da söyleyeyim, unuttum. E baba hiçbir şey yoksa hani çok basit spor yorumudur ya. Atanınla tutanın iyi olacak diye. Hani bari bir kaleci alma ciddiyetiniz olsaydı da biz de deseydik hani bunların niyeti ciddi bey. İstiyorlar Şampiyonlar Ligi'ni. Yok. Hani biraz transfer ve yönetim, biraz yıldızlar. Ali Koç'un yıldızlarından değil. Diyor ya batıl inançları yüksek biriyim. Bütün yıldızların diyor aynı çizgide olması beni gelecek için ümitlendiriyor. Başkan ümitleniyor ama hiç ümitlendirmiyor. O nedenle biraz hız. Sadece forvete değil, hız deyince öyle oldu. Biraz hız. Sadece forvete değil, yönetime de lazım. E hadi go go go.